Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski yayın yaptığınız, yani büyük ihtimalle küçükken yayın yaptığınız uygulama. Bugün Nonolive'den bahsediyoruz. Eskiden vardı burada. Uygulama kaldırıldı. Hemen şurada olurdu. Bakın, göremezsiniz. Yok çünkü. Şu an göremiyorsunuz. Belki Nonolive ismini hatırlıyorsunuz. Ama fotoğrafını unuttunuz. Göstereceğim şimdi size. Şuradan belki çıkar. Ha. Dokunmatik mi? Bakayım. Arkadaşlar, abone ve like olursanız sevinirim. Sabahın köründe çekiyorum videoyu. Şuradan. Reis bas işte be. Çok konuşamıyorum. Şey olduğu için sabahın körü. Nonolive. Çıkar mı? Aynen. Tamam. Arkadaşlar, uygulama bu. İndirmeye çalışmayın. Büyük ihtimalle hata olup sizi oyundan atacak. Yani indirmeye çalışmayın. Yine de olmayacak. Uygulama çalışmıyor yani. Sunucu kilitleri patladı. Yani şu an APK bile yükleseniz giremezsiniz. Hiçbir ülkeden. VPN ile girin, her şeyle girin. Olmaz yani. Yani Nonolive ne oldu sorusuna da şu diyebiliriz. Sunucu kapandı. Böyle kısa bir video atmak istedim çoğunlukla. Bayağıdır video atmıyordum. Derslerden dolayı biraz. Yani ne diyeyim bunun dışında. Pojav Launcher'dan video gelecek arkadaşlar. Çekeceğim iddia bu videodan sonra. Gireceğiz, bakacağız, nasıl kurulduğunu göstereceğim. Arkadaşlar, bu arada size bir uygulama tanıtayım. Sponsor da değil de tanıtsam mı lan? Telif hakkı da yiyebilirim. Neyse, tanıtmayacağım. P ile başlıyor. Anlayanlar anladınız. Video bu kadar. 2 dakikalık bir şey yaptım. Üzgünüm. Yani Nonolive ne oldu videosunda ne bekliyordunuz yani. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.